Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Qarabağ 700 milyon Rebel tepesinden başlayalım arkadaşlar. Like atıp abone unutmayın. Hoş geldin Victor Osimhen. Hoş geldin Kevin De Bruyne. Hoş geldin Vitinha. Hoş geldin Kingsley Coman. Hoş geldin Muhammed Salah. Hoş geldin Mike Maignan. Hoş geldin Theo Fernandez. Hoş geldin Alexander Arnold. Hoş geldin Gabriel. Hoş geldin Marquinhos. Son olarak hoş geldin Granit Xhaka. Ve arkadaşlar kadromuz böyle oldu. Çok iyi kadro oldu. Şu an fark ettiğimde forvet hattının ortalaması 87, orta sahanın ortalaması 87, defansında 87. Çok iyi. Simüle etmeye geçelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. 4-0. Abi 87 87 87 iyi. Hepsi eşit. Şampiyonlar Ligi 1. Eleme turu ilk maç. Vitinha, Coman, Osimhen 2 tane 4-0 kazandık. Ve maç maçında hoş geldiniz. De Bruyne, Vitinha, Osimhen 3-0. Şampiyonlar Ligi 2. eleme turu ilk maç. 1-0'dan döndük 2-1 iyi maçtı. Şampiyonlar Ligi 2. eleme turu maç maçı. Granit, Muhammed Salah 2-0 geçtik turu. 3. eleme turuna yükseldik ve ligin açılış maçına hoş geldiniz. Bakü ile yapıyoruz. Bakü Arena'da Qarabağ, yani biz 5-0 kazandık. İyi başladık lige. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu ilk maç. Ve Osimhen son dakikalardaki gol attı. Takımı rahatlattı. Aras PFK ile yapıyoruz. Rahat bir şekilde 5-6-0. Ligde zaten büyük ihtimal Qarabağ birinci olacak. O yüzden biz Avrupa'ya bakalım. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu rövanş maçı. Kendi evimizde Coman'ın golüyle kazandık ve playoff'tayız. Ay pardon. Şimanki FK ile yapıyoruz. O nasıl bir takım, ismini hiç okuyamıyorum. 3-0 kazandık.
Sabah FK ile yapıyoruz. Osimhen, De Bruyne, Osimhen. 6-0. Zaten ligde şampiyonuz. O Avrupa'da önemli işler. Şampiyonlar Ligi playoff ilk maç. Osimhen 2 tane attı. Osimhen, Coman 3-1 kazandık, iyi oldu. Rövanşa iyi gidiyoruz. Moralli. Sabah ile yapıyoruz. Osimhen. Granit 2-0 kazandık yine. Şampiyonlar Ligi playoff rövanş maçı. Ve kendimizde Zubir attı 1-0 ve Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Kolay bu kura eşittir. İlk 8'e gireriz veya direkt son 6'ya bir şekilde katılırız. Hadi bakalım. Celtic, Spartak Prag, Galatasaray, Sporting, Atletico Madrid, Dortmund, Atalanta ve Manchester City rakiplerimiz. İyiymiş. Çok da zor değil ama bir Manchester City zorlar. Zira FC ile yapıyoruz. Osimhen 2 tane. 2-0 kazandık. Kapas. Yani zaten söylemeye gerek yok. Her türlü ligde şampiyonuz. Turan ile yapıyoruz. Deplasmandayız. 3-0 rahat. Bekleyin 2 dakika. Heh, tamam. Sumgayit ile yapıyoruz. 1-0'dan 4-1'e çevirdik. İyi oldu bu. Evet. Devam ediyoruz. Neftçi Bakü ile yapıyoruz. Karşılıklı goller. Osimhen 2 tane attı. 3-1'e getirdi. Juninho 4-1. Kazandık. Evet. Şampiyonlar Ligi Lig aşamasının ilk maçı. Celtic ile yapıyoruz. Yenmemiz lazım. 3-1. İyi başladık. Şampiyonlar Ligi'nin 3. şu anlık. Aras PFK ile yapıyoruz. Osimhen, Vitinha. Osimhen 3-0. Şahaman CFK ile yapıyoruz. Bak, ismi o kadar değişik ki. Neyse 3-0 kazandık. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten 4 gündür abone olmuyorum. Like atıp abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Neyse uzatmayalım. 4-0 kazandık. Şu an Ulusal Kupa ilk tur rövanş maçı. Şampiyonlar Ligi diyecektim. 4-0 geçtik turu. Şampiyonlar Ligi Lig aşamasının ikinci maçı. Yine kolay rakip. De Bruyne, Marquinhos 2-0. Devam ediyoruz. İlk 8'deyiz şu an. 6.'yız. Şu an namağlup bizi şu ana kadar kimse yenemedi. Osimhen, Coman 2-0 kazandık deplasmanda.
Şampiyonlar Ligi Lig aşamasının 3. maçı ve Galatasaray ile yapıyoruz. Karşılıklı goller 1-1 bitti. Sara attı. Onlardı. 11. lige düştük. Sıkıntı yok. Sabah ile yapıyoruz. De Bruyne, Muhammed Salah, Osimhen 3-0. Zira FC ile yapıyoruz. Salah, Benzia 2 tane. 3-0. Kapaz ile yapıyoruz. Dalga Arena'da Osimhen 1-0. Yine kazandık. Yine kazandık. Sezon yarısına kadar neredeyse geldik ama hala namağlubiz. Şampiyonlar Ligi Lig aşamasının 4. maçı. Kendimizi Sporting ile yapıyoruz. Fark attık, 5-0 ezici bir üstünlük. 5. lige yükseldik. Turan ile yapıyoruz. De Bruyne, Salah, Vitinha, Osimhen, Granit 5-0. Şampiyonlar Ligi aşaması 5. maçı gerçekten çok zor bir rakip bizim için. Ve berabere kaldık golsüz. 6. hala, ilk 8'de yerimizi koruduk. Sumgayit ile yapıyoruz. Osimhen, Benzia, Juninho 3-0. Ulusal Kupa çeyrek final ilk maç. Moik diye takımı var Azerbaycan'da ya. İlk defa duydum. 8-0 ezik geçtik. Neftçi Bakü ile yapıyoruz. Salah kendi kaleden attı, 2-0 kazandık yine. Ulusal Kupa çeyrek final rövanş maçı. Burada zaten çeviremezler. Deplasmanda 4-0 kazandık. Yarı finaldeyiz Ulusal Kupa'da. Şampiyonlar Ligi Lig aşamasının 6. maçı. Ve Juninho yedeklerden gitti baba. 1-0 aldı. Aras PFK ile yapıyoruz. Yağmurlu havada kendi evimizde 4-1 yendik. Şampiyonlar Ligi Lig aşamasının 7. maçı. Karşılıklı goller 1-1 kaldık. 5.yiz. İlk 8'de tamamlarsak çok avantajlı olacağız. <coughs> Şu ama <coughs> 3-0 kazandık. Namağlup bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ligin yarısını geçtik. Sabah FK ile yapıyoruz. Salah dakika bir gol bir de Osimhen 2 tane derken saymıyorum golleri, 7-0 kazandık. Sabah ile yapıyoruz.
Karabağ, uf 5-0. Ha. Şimdi çok zor maç. Şampiyonlar Ligi Lig açması son maçı ve çok kritik bir maç. Kırmızı yediler. Vitinha bizden daha iyi olan takımı 2-0 yendik. Moralli bir şekilde 5. olarak son 16'ya kalmaya kazanıyor. Şu anlık gol krallığı böyle. As krallığı böyle. Devam edelim. Çok kritik bir maçtı. Moralli bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyoruz. Zira FC ile Osimhen 2-0. Kapaz ile yapıyoruz. Osimhen, Salah, Hernandez, Osimhen 4-0. Turan ile yapıyoruz. Salah, Marquinhos. O sayamıyorum artık. 5-0 kazandık. Ulusal Kupa yarı finallik maç. Zira FC. Kolay rakip. Osimhen 1-0. Ulusal Kupa yarı final rövanş maçı. Osimhen yine attı 1-0. Finaldeyiz Ulusal Kupa'da. Sumgayit ile yapıyoruz. Koman. Karlava var. 1-0. Karabağ Rüyalar Ligi'nin fethini hayal ediyor. Büyük ihtimal şampiyonluk maçı herhalde. Neftçi Bakü ile yapıyoruz. Vitinha, Salah. Yağmurlu havada 4-0 kazandık ve şampiyonluğu garantiledik. Şampiyonluk olduk. Daha çok var ama. Daha 5-6 maç daha vardı. Ama garantiledik. Aras PFK ile yapıyoruz. Deplasmanda Karlava'da Osimhen Benze 2 tane 3-0. Ve çok zor bir rakip ama yine de biz daha iyiyiz. Şampiyonlar Ligi son 16 ilk maçı kendimizde Liverpool'u Osimhen'in golüyle yendik. Avantaj bir şekilde deplasmana gideceğiz. Şaman 2FK ile yapıyoruz. Granit, Osimhen 2 tane 4-0. Şampiyonlar Ligi son 6 rövanş maçı. Toplam skora bakılır. Toplam skorda 2-1 geçtik. Çeyrek finali Şampiyonlar Ligi'nde. Hala namağlubuz. Sabah FK ile yapıyoruz. Ve Osimhen 1-0. Herhalde lig 36 hafta, bir bakayım. Evet, şu an 32. maç. Sabah ile yapıyoruz. Gabriel, Osimhen, Osimhen, Juninho. Uf, 6-0. Zira FC ile yapıyoruz. De Bruyne, Osimhen. Oo, 3-0. Kaldı 3 maç ligin bitmesine. Kapaz ile yapıyoruz. Osimhen, Coman. Uf, 4-0.
Aga şimdi geldik sonunun zor dediği yere. Abo lan. İki tane eksik mi var? Ana. Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maç gerçekten çok zor rakip. Çok gol yememiz lazım. Tamam, 2-1 son dakika yemeyecektik. Neyse tamam, ikinci maç maalesef ofansif oynayacağım. Turan ile yapıyoruz. Coman 1-0 kazandık. Ligin son maçı gelecek. Oo, çok kritik şimdi. Hadi az kadro gel. 87 87 ofansif yüksek. Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçı. Hadi bir umut. Bir umut. Bir tane daha atalım. Yapma be. Toplam skorda elendik. Rakip zordu ama. Ve ligi kapanış maçına hoş geldiniz. Osimhen iki tane, Coman 3-0. Ve lig bitti. 36 maçta 36 galibiyet, 0 beraberlik, 0 mağlubiyet. 126 gol atıp 3 gol yemiş. 120 123 avaraj, 108 puan. Gol kralında Osimhen bizden birinci. Salah 5. bizden, Coman 7. Osimhen 46 gol atmış. Asist kralında De Bruyne 30 asistle birinci. Vitinha bizden 25 asistle 3. Granit'te 9 asistle 7. Bir ulusal kupa kaldı. Bunu da alalım. Gidelim. Sezonun son maçı bizim için. Bunu da 5-0 kazandık. Bakalım burada da gol krallığında Osimhen birinci burada. Bizden Vitinha 7. 2 golle. Vitinha asist krallığında birinci. De Bruyne ikinci. Ve ulusal kupada bizim. Bence başarılı bir sezondu. Hemen geçelim şu maçlara. Lig bitti. Bence başarılıydık. Ama rakip Manchester City gelince biraz zorladık. Oyuncu ödülü 2004-2005 Altın Ayakkabı Mbappe, Altın Eldiven Ederson, Ballon d'Or'u Ali Haaland kazanmış, görüyorsunuz. Şöyle takımın fotosunu çekeyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.